Merhaba sevgili izleyiciler, hepimizin hızlı internete ihtiyacı var ve interneti bize sağlayan önemli markalardan biri Vodafone'un tepe yöneticisi Hasan Bey şu anda misafirimiz. Hasan Bey, herkesin beklentisi çok yüksek hızlarda internet, bu interneti çok daha uygun şartlarda alabilmek ve kota, kapasite sorunu da yaşamamak. Türkiye'yi nasıl bir gelecek bekliyor? Bu ihtiyaçlara nasıl cevap vereceğiz?
Aslında siz hayal ettiğimiz geleceği çok güzel çizdiniz. Benden biraz rol çaldınız ama <laughs> söyleyeceklerimi aldınız. Gerçekten bunun bir rüyadan gerçeğe dönüştürülmesinde atılacak adımları konuşmak gerekiyor. Biraz da bugün bunun için buradaydık. Burada amacımız eğer en yaygın, en yüksek hız ve kapasiteye sahip, bir o kadar da ama ucuz, erişilebilir maliyette olan bir internet hizmeti sağlayabilirsek biz ülkemizin diğer ülkelerden pozitif şekilde ayrışacağını ve bir atak edeceğini düşünüyoruz. Çünkü dijitalizasyon tüm sektörleri, tüm iş süreçlerini, hatta bireysel hayatımızı bile verimlileştiren, GDP'nin artmasına dair olan katkısı akademik çalışmalara konu. Şimdi bugüne kadar hep bir ses konuşuyorduk. Belki hani son işte 3-4 seneden beri geniş bant daha çok konuşmaya başladık. Çünkü artık hem mobilde hem de sabitte geniş banda olan talepler arttığı gibi geniş bantı sağlayan teknolojiler de geldi. İşte akıllı telefonlar, 4.5G, akıllı telefonların üzerinde çalışan aplikasyonlar gibi giderek tüketici hem evindeki sabit hizmette hem dışarıda mobilde daha yüksek dataya ihtiyaç duyuyor. Bir video seyrediyor. Diyor ki ben bu videoyu yarın daha yüksek çözünürlük seyretmek istiyorum diyor. Bu ne demektir? Daha fazla gigabyte ama onu da o hızla o kalitede seyretmek için daha yüksek hız. Bu talep gittikçe artıyor. Biz o yüzden gelecek geniş bantla gelecek diyoruz. Ve geniş bandı sağlayabilecek tek altyapı da bugün fiber. Ve fiberin tanımını yapmak gerekirse de bu evlere, kapılara kadar gelen fiberden bahsediyoruz. Bu tanımla hareket edince Türkiye'de çok yetersiz fiber altyapısı olduğunu, bizi geleceğe taşıyan politikanın bu fiber altyapısını genişletmek şeklinde olacağını düşünüyoruz. Bir elektrik, bir su ne kadar temel hizmetse, bunun için teşvikler veriliyorsa, bunun için bazı bariyerler kaldırılıyorsa, öncelikler veriliyorsa, fiberin de bir memleket meselesi olarak görülüp fibere de aynı şekilde ülkemizin dört bir yanına donatılması gerektiğini düşünüyoruz. Burada düzenleyici kurum, bakanlığımız, onların söyleyeceği ulusal geniş bant politikası ve tabii ki Sayın Başbakanımızın daha olayın ilk gününden beri olan destekleyici vizyonuyla beraber iyi bir noktaya varılacağını düşünüyoruz. Bu bir seçim.
Hiçbir şey yapmamak da bir seçim. Güzel şeyler yaparak daha ileri taşımak da bir seçim. Ama biz ilk seçimden ziyade bunun hayata geçmesini arzu ediyoruz. İnşallah biz de vatandaşlar olarak bu politika çerçevesinde kendimize, çocuklarımıza daha iyi bir teknolojik altyapı sunabiliriz.
Efendim burada çok geniş bir altyapıya sahip olan bir şirket var, Türk Telekom. Türk Telekom'un sahip olduğu altyapının ortak kullanılması için de bazı fikirler öne sürülmüştü. Hatta daha sonra Türk Telekom da dolaylı olarak bu fikirleri destekleyebileceğini söylemişti. Daha hızlı ve uygun fiyatlı internet için altyapıyı ortak kullanmak seçeneklerden biri anladığım kadarıyla. Bunun dışında bir de Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım ta Ulaştırma Bakanı iken bu konuya çok önem veriyordu. Geniş bant internet, hatta onun da bir tabiri var. İnternette hız berekettir diye çok güzel bir de söylemi de var.
Trafikte felakettir, internette berekettir.
Kesinlikle öyle güzel de bir söylem var. Burada sorun ne? Önünüzdeki engel ne? Neden bu altyapı ortak kullanılmıyor?
Birkaç cevabı var bu sorunun. Birincisi, altyapının verimli bir şekilde paylaşılması için paylaşmak isteyen kadar bunu sağlayanın da istekliliğinin olması lazım. Bu olmadığı takdirde piyasada bir aksaklık oluyor. Aksaklıklara müdahale de düzenleyici kurum tarafından yapılmalı. Dolayısıyla doğru zamanda, doğru fiyatla düzenleyici kurumun toptan hizmetlere erişim fiyatının müdahale ederek bu sürdürülebilir bir işbirliğini sağlaması önemli bir husus. İkincisi, özellikle şehir içi alanlarda yapılan kazılarda belediyelerle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Bunların bir kısmı bazı mevzuat eksikliklerine dayanıyor. Bu mevzuat eksikliklerinin bir an evvel giderilmesi için etkin olarak kurumlarla çalışıyoruz zaten şu anda. Eşgüdümlü olarak çalışıyoruz. O da inşallah en kısa zamanda hayata geçer. Gerçekleştiği takdirde zaten en tepede sizin de belirttiğiniz gibi politika belirleyici bu konuda sıcak baktığı için başka bir engel olduğunu düşünmüyorum. Tarafların istekliliği her şeyi çözecektir.
Efendim bir de Türkiye İnşaat Şirketi, her tarafta yeni yeni siteler yapılıyor. Bu siteler yapılırken kendim de böyle ev baktığım için yakın zamanda oradan biliyorum.
Evet.
Soruyorum işte, diyorum ki burada şu var mı diyorum, benim taahhüdüm var bu operatörü, hani burada varsa ona göre de sıkıntı yaşamıyor.
Ha, tabii, tabii.
O diyor ki işte biz bununla anlaşmalıyız, şununla anlaşmalıyız. Bu da önümüzde bir engel mi? Bunun da kaldırılması gerekir mi? Yani inşaatı yaparken herkese açık, istediğin operatör gelip burada haneye kadar fiber vermek zorunda. Hadi otoparklarda yapılmıştı, hani otopark yapmak zorundasın, fiber vermek zorundasın gibi bir yaptırım da olabilir mi?
E, Biz ilk günden beri altyapıda değil üst yapıda rekabet edelim diyoruz. Yani ürünlerimizle, hizmetlerimizle, müşteri hizmetleri, müşteriye yaklaşımımızla farklılaşalım diyoruz. Dolayısıyla kesinlikle size katılıyorum. Yani siz eğer bir eve taşınıyorsanız istediğiniz operatörü seçme şeyiniz olması lazım. Zaten tüketicinin serbest olarak alternatifleri seçemediği bir ortamda etkin rekabetten bahsedilmez. Bu ekonomi kitaplarının ilk chapter'ında vardır etkin rekabet kuramında. Gerçekten bunu tarafların anlaması lazım ve bunu sadece paylaşanın değil, paylaşma talebinde olan değil, paylaşacak kişilerin de bunu bir gelir ve büyüme potansiyeli, pazarı büyütüp eninde sonunda kendini büyütecek şekilde görüyor olabilmesi lazım. Bu bir konsensus gerektirir. Bunun için tüm paydaşlarımızla etkileşim halindeyiz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Okuyucularımız da biz de bir an önce hızlı interneti çok daha uygun fiyatlarda kullanmak isteriz.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Sağ ol.